Siirt Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi hemşerimiz Doçent Doktor Macit Sevgili, ilim dünyasının önemli şahsiyetlerinden İmam Cüveyni konusunda iki bilimsel eser yayınladı. Sevgili, bir eserde İmam Cüveyni'nin biyografisini ele alırken ikinci eserde de İmam Cüveyni'nin kıyas anlayışını ele alıyor. Doçent Doktor Sevgili şöyle dedi.
Şu kitabımız Cüveyni'nin Kıyas Anlayışı. Bunu doktora çalışması olarak hazırlamıştık. Daha sonra İSAM, Türkiye'nin ilahiyat alanında, özelde ilahiyat, genelde de sosyal alanda en prestijli yayın evlerinden bir tanesi. Oradan bastırıldı Allah'a şükür. Cüveyni'nin Kıyas Anlayışı. Bu da daha sonra mustakil bir çalışma daha yaptık. İMAMUL Harameyn Cüveyni'nin biyografisi. Bu da Diyanet Vakfı yayınlarından çıktı. Malumunuz İMAMUL Harameyn Cüveyni, Hüccetül İslam olarak bilinen İmam Gazali'nin hocasıdır. Bunu da İmam-ı Harameyn Cüveyni'nin hayatını boyutlarıyla, farklı boyutlarıyla ele almaya çalıştık. İnşallah hayırlara vesile olsun. İmam Cüveyni'nin adı İmamul Harameyn lakabı. Efendim, Nisabur bölgesinde yaşamış. Nizamiye medreseleri tarafından kurulan, Nizamül Mülk tarafından kurulan Nizamiye medreselerinde müderrislik yapmış bir alimdir. İslam medeniyetine damgasını ve vurmuş, İslam düşüncesinin temel taşlarından bir tanesini oluşturan çok yönlü bir alimdir. Hem fıkıhçılığı vardır, fıkıh yönü, hem usulcülük yönüyle meşhurdur. Aynı zamanda kelamcılığı vardır, kelam yönüyle meşhurdur. Bütün alanlarda eser yazmış ansiklopedik bir müelliftir. Gerek usul alanında, gerek fıkıh alanında, gerek kelam alanında birçok özgün görüşleri vardır. Daha sonra gelenler bu alanlarda kendisinin çizgisini takip etmişlerdir. Aynı şekilde Makasıd-ı Şeria dediğimiz İslam hukukunun temel gayesi ve felsefi çerçevesinde de çok dikkat çekici görüşleri olmuştur. İmam-ül Harameyn Cüveyni az önce söylediğim gibi Hüccetül İslam olarak bilinen İmam Gazali'nin hocalığını yapmıştır. Nisabur'da İmam Gazali Tusludur, Tus asıllıdır. Bunlar Horasan bölgesi, şu anda İran'ın doğu tarafı. Horasan bölgesinde Nisabur'a giderek İmam-ı Cüveyni, İmam-ı Harameyn'e talebelik yapmıştır uzun yıllar. Daha sonra Cüveyni vefat ettikten sonra Tus'a gelmiştir. Efendim İmam Cüveyni, İmam-ül Harameyn az önce söylediğim gibi yani şimdi Nizamiye medreseleri Nizamül Mülk tarafından kuruluyor. Bağdat, merkez Bağdat olmak üzere birçok şehirde Nizamiye medreseleri kuruluyor. Cüveyni de Nisabur Nizamiye medreselerinin uzun yıllar müderrisliğini ifa ediyor. Mesela fıkıh alanına baktığımız zaman bizim özellikle bölgemiz içinde önemli bir ayrıntıya değinmek istiyorum. İmamul Harameyn Cüveyni'nin Nihayet diye 20 cilde yakın Nihayetül Matlab fi Dirayetil Mezheb diye 20 cilde yakın bir eseri bulunmaktadır. Bu şu anda bizim buradaki bölgedeki efendim eğitim kurumlarında, medreselerde okutulan Şafii kitaplarının kaynak kitapları arasında yer almaktadır. Mesela bizim şu anda Muğnil Muhtaç olsun, efendim Nihaye kitapları olsun, İbn-i Hacer'in vesaire. Bunun silsilenin başında İmam Cüveyni'nin yazmış olduğu Nihayetül Matlab adlı eserin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Şafii fıkıh silsilesinin oluşmasında da İmam Cüveyni'nin bu bahsettiğim Nihayetül Matlab fi Dirayetil Mezheb adlı eseri çok önemli bir halkayı teşkil etmektedir. Nitekim İmam Şafii eserini yazmıştır, El-Um diye eserini yazmıştır. Öğrencisi Muzeni bunu El-Muhtasar diye özetlemiştir. Bundan böyle İmam Cüveyni Muhtasar'ı şerh etmek suretiyle böylelikle Şafii fıkıh külliyatının oluşmasında en önemli katkıyı sağlayan alimlerin başında gelmektedir. Keza bizim şu anda geleneksel kurumlarda, eğitim kurumlarında, medreselerde verilen malumunuz icazet silsileleri bulunmaktadır. Orada da İmam-ı Harameyn Cüveyni de bu silsilede yer almaktadır. Dolayısıyla biz hem Müslüman olarak hem bölge insanı olarak İmam-ı Harameyn Cüveyni'nin ilminden, kitabından şimdiye kadar istifade ediyoruz. Cenab-ı Allah kendilerine rahmet eylesin. Şey dediği gibi, bir atasözünde geçtiği gibi at ölür, meydan kalır, kişi ölür, şanı kalır. Hala eğer kendisinden bahsediyorsak bu Cenab-ı Allah'ın kendisine atfetmiş olduğu ilim payesinden ötürüdür.